Merhaba, bugün sizlere kozmik enerji yazma yakma seansları hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Bu seansların farkı nedir? Bu seanslarda böyle şimdiye kadar çözümlenmemiş olan, ondan sonra katı enerjiler olabilir, büyü enerjileri olabilir, büyü etkileri. Biliyorsunuz sözler de büyü olabiliyor. Ondan sonra hem genetikten hem geçmişten gelen bu kişinin üstünde çözümlenmeyen etkiler, yani birden fazla jenerasyona ait de olabilir bu veya hayatında rastlamış olduğu etkiler olabilir. Bunları çözümlüyoruz. Buradaki büyük dönüşüm ne oluyor? Burada birebir kişinin alanından aldığımız enerjiler yakıldığı için bu şekilde çok böyle kalıcı bir çözümleme oluyor. Bunu da istediğiniz tüm konular için alabilirsiniz. Özellikle hastalık konuları olabilir. Ondan sonra dediğim gibi alanınızdaki etkiler olabilir, engeller olabilir, travmalar olabilir, her türlü konu olabilir. Bunlar için yine bana WhatsApp mesajı ile başvurabilirsiniz. Telefonum bu videonun altında. Görüşmek üzere diyorum. Hepinize güzel bir gün diliyorum.